Merhaba arkadaşlar, ben Eğitim TV'den İlhan Kara. Bugün sizlere URL linki nasıl kısaltılır onu göstereceğim. Kısaltılmış bir URL ile ilgili arkadaşlar web sayfasına yönlendirme yapan ek adres işlevi görüyor arkadaşlar. Onu da göstereceğim. Hangi siteden yaptığımı, nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Buradan Google Chrome'a giriyoruz arkadaşlar. Google Chrome'da buraya Bitly yazıyoruz arkadaşlar. Bitly yazdıktan sonra evet, görüyorsunuz buradan geliyor. Buraya bağlantınızı kısaltın. Biz buraya ne yapacağız? URL'yi buraya atacağız arkadaşlar. Örnek olarak ne yapalım? Kendi kanalımdan bir video alalım. Buradaki URL'yi alalım arkadaşlar. URL'yi aldıktan sonra buraya görüyorsunuz. Buraya kısaltma yapacağız arkadaşlar şimdi. Evet, kısaltmamız geldi. Buradaki uzunluk şu an kısa bir mesafeli olarak gözüktü arkadaşlar. Buraya kopyala diyelim. Tekrardan buraya gelelim arkadaşlar. Yapıştır diyelim. Bakalım olmuş mu? Evet, gördüğünüz gibi. Sizler de böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Linkleri uzunluk yerine kısaltma yapabilirsiniz. Buradaki uzunluk kısa bir halde gelmiş olur arkadaşlar. Kısaltılmış bir URL ilgili web sayfasına yönlendirme yapan ek adres işlevi görüyor. Benim size önerebileceğim Bitly en çok kullanılan kısaltma bir sitedir arkadaşlar. URL kısaltma işlemi ile orijinal link uzunluğu 15 karaktere kadar düşebiliyor arkadaşlar. Artı URL kısaltmada işlemi kullanıcıya büyük kolaylık sağlıyor. Ya bunu da göz önünde bulundurmak lazım. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Artı başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.